Oğlum niye patlamıyor? Ananı s**. What's up? Hello guys, herkese hayırlı akşamlar. İzzetimiz coming.
Aa o zaman annem.
Ya oğlum.
Merhabalar.
Ben istemem.
La elma yoğurdum, vallahi elma yoğurdum. Şimdi a**ına kodum sözü geri atlıyor buraya. Anasını s**eceğim onu. Ha bunu anasını koyacağım onu.
Abi hiçbir şey atma.
Atmıyorum abi.
İslam düştü. Tam yalama şekli.
Gidiyoruz baba gel. Bir iki üç koy girdim analarını s**tim. Aşağı hepsi öyle. Bravo! Sonunda!
Sağ sol.
Ay!
Ben bombaymış.
Adam geldi, adam geldi.
Adam çok kötü. Oğlum adam çok kötü.
Adama be, adama be. Oha! Hey man, stop, stop, stop. Hey man, stop. I'm Turkish. Senin ananı s**eyim sen yazık oğlum. Sen bir ben kopyasın oğlum.
Yeter yeter.
E, benzin bidonları daha patlamıyor. O adam onu nasıl patlattı ben onu anlamadım ya. Hayır onun benzin bidonu patlamıyor ya. Ben dün yüz tane mermi attım patlamadı bu a**ına kodum şey. Tamam gel iddia girelim. İki K altında tamam mı? Benzin bidonu patlamıyor sıktığın zaman. Gel görüşelim. He al. Vay ananı s**eyim.
<laughs> Oyun o zaman bu kaçırmış.
Ananı s**eyim ayıma bak.
Ayıma bak.
Abi Türk var mı Türk?
Filmler için rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizim filmler o biçimde kal. Ben de para diye hastalık işi. Hastalık işi.
Devam et şoför, arkana bakmadan.
İnsanlar gerçekten garip. Kupa sakın alma. Alırsan s**erim belanı ya aydın.
Kudumun oğlu.
<laughs> Salak enayi. Küçük küçük. Ay ay. Ay. Senin ben ananı s**eyim.
Tamamdır komutanım.
Siz misiniz lan? Gel lan buraya.
Gel lan.
Selamun aleyküm lan.
Aleyküm selam lan. Çocuğu.
Hayırdır lan? Çocuk herif.
Hayırdır lan sen bizim kardeşlerimizden.
saniye.
Sen kime diyorsun lan?
Soner.
Hayırdır la?
Sen de konuşma Soner. Bana bak bakayım.
Hayırdır biz varken burada.
Senin a**ına koyarım lan. İt oğlu it.
Buna kodum. <laughs> Sıkıntı yok. Her şey şu an kontrolümün altında. Rahat ol. Cooper. Cooper. Yola. Gel yarışalım sen özel. Dur dur. Mına kodum. Mına kodum. Mına kodum. Öldü ayağım. Oğlum ölsene. Lan oğlum beni bir salsana. Mına kodum ya. Geri zekalı. Ay. Bravo. Ay. Bu çocuk akıl hastası a**ına koyayım ya. Oğlum sen salak mısın oğlum? Oğlum niye bana ateş ediyorsun? Mal mısın oğlum ya? Gel bir konuşalım seninle gel. Dur lan dur gel gel vurmayacağım sana gel. Söz vallahi bak gel gel. Gel gel vurmayacağım sana. Vurmayacağım. Ben sana vursam vururum zaten. Oğlum vursam. La vurmayacağım. Vursam vururum zaten. Oğlum vursam vururum zaten.
Yemin et, yemin et.
Tamam Ceylin bak şimdi ne yapalım? Ben, beni al beni beni al. Beni al. <laughs> Beni al. Ne oldu bunu? Lan beni alsana. Finish game. <laughs> Oh my god, anam beni soluma. Gördüm onu. Anamı gördüm. Beko bu. One dot. Two dot. Adamı rakamla. Çok hızlı iş yaptı. Three. Adamı gördüm. Adam çok profesyonel boyunca beşe. Diğer adamı da gördüm. Oh my god. Oğlum ne oluyor bana? Bir bana vurdu. Öldü. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Oh my god. Maçına mısın be? Bu bot galiba. Cooper ne yapıyor? Anana mı cidden burada? Adamı gördüm, adamı gördüm. Maçına mısın be şo? Bitmedi, daha var, daha var, daha var. Oğlum on dört kişi nerede?
Böyle bu şu an sen gerçek oymuş gibi, tamam mı? Oyuna direkt yirmi sekiz kişi başladık. Buk oldu galiba. Enteresan bir şekilde oyunda buk oldu.
Merhaba, yeni yılınız kutlu olsun. Nice nice hep birlikte güzel güzel senelere.